Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar sevgili dostlar. Bu içeriğimde sizlere Logitech'in ikinci nesil olarak piyasaya sürmüş olduğu Pro X Superlight iki oyuncu faresi incelemesiyle karşınızdayım. Birinci neslini iki seneye yakındır kullanıyorum aktif olarak ve e, kanalımda da incelemesini sizler de isterseniz geçmişe dönük bir araştırmayla ulaşabilirsiniz. Öncelikle iki senedir herhangi bir şikayetim yok ama bazı beğenmediğim noktalar var. İkinci nesli tedarik ederken acaba dedim bu noktalar değiştirildi mi, geliştirildi mi? Şimdi içeriğimde sizlere en şeffaf şekilde bu noktalara değineceğim. İkinci nesli almaya değer mi? Yoksa birinci nesil halen dönem dönem kampanyalarda ikinci nesle göre tabii ki daha uyguna satılıyor. Hatta bazen oldukça da indirimlere denk gelebiliyor. Çünkü ikinci nesil piyasaya sürüldü haliyle. Bu sebeple de İkinci nesli almaya değer mi? Birinci nesildeki sevmediğim yönler ikinci nesilde giderilmiş mi? Tüm soruların cevaplarını bu içeriğimde en şeffaf şekilde sizlere sunmaya çalışacağım. Şimdi hep beraber bir kutu açılımına geçelim. Kutu içeriğinde bizleri neler bekliyor bir değerlendirelim. Evet, kutu içeriğiyle incelememize devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi kapalı kutu olarak ürün elimde bulunmakta. Burada da birazdan mukayese edeceğim birinci nesil olan Pro X Superlight bulunmakta. Fark ettiyseniz skatezlerini değiştirdim. En merak ettiğim konu acaba skatezlerde bir geliştirmeye gidilmiş mi? Çünkü Wright e-Sport üzerinden ben bu skatezleri satın aldım ve bir buçuk senedir ortalama üzerindeki fabrikasyon skatezleri birinci nesilde altı ay kullandım. Bir buçuk senedir ise bu skatezleri kullanıyorum ve şahane. Ama altı ay gibi kısa bir sürede maalesef fabrikasyon skatezler oldukça kötü duruma gelmişti. Çok fazla lafı uzatmadan hemen bir kutu açılımına geçeyim. Bunu açmak için de tabii ki bir bıçağa ihtiyacım olacak ama ufak olanı bulamadım arkadaşlar. Büyük olanla iş görmeye çalışacağız. Bir tarafımızı kesmeden. Nasıl? Güzel mi arkadaşlar? <laughs> Yapacak bir şey yok. Ufağı bulamadım arkadaşlar. Hemen şöyle bir kutu açılımını gerçekleştiriyorum. Kutuyu kesmeden yaparsam daha iyi olur tabii. Çünkü oldukça keskin. Ufak olanı bulamadım. İnanın o kadar çok şu anda kutu var ki odada. Hani nasıl ulaşacağım diğerlerine bilemedim. Şöyle hemen bir kutu açılımını gerçekleştirelim hızlıca. Şu jelatinimizi bir gönderelim. Evet. Teknosa'dan satın aldım. Bilginiz olsun. Teknosa'da piyasaya göre şu anda en uygun fiyatta vardı ve enteresan bir şekilde mağaza fiyatından sizlere söz ediyorum. Yani e, internet sitesinden falan almadım. Herhangi bir kod kullanmadım. Evet, bu şekilde ilk önce Mouse bizi karşılıyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada söylemek istediğim şu var. Eleştiriye açık net bir şekilde mouse'un dışındaki kaplama maalesef değiştirilmemiş. Aynı materyalden üretilmiş ve siyahta ve beyazda, beyaz bende yok ama arkadaşlarımın şikayetlerinden biliyorum. Siyahtaki en büyük şikayet size ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bakın. Bastığım bazı yerlerde görüyorsunuzdur. Şöyle birazcık daha yaklaşayım. Bakın şu bölgede falan parlama sorunu var. Neden? Çünkü bu sol tık en çok benim ateş ederken vesaire kullandığım tuş olduğu için, herhangi bir eylemden dolayı tıklama tuşu olduğu için daha doğrusu parlamalar söz konusu şu bölgede. Maalesef aynı materyali kullandıkları için bu mouse'da da aynı parlamayla karşı karşıya geleceğiz zaman içerisinde. Beyazda sararma birazcık tabii ki bu eleştiriye açıktır. Hani sararma beyaz ekipmanlarda maalesef ki olabiliyor ama siyahtaki bu parlamadan geliştirilmemiş. Bu kesinlikle olumsuz bir yön. Sizlere bunu söylemek isterim. Alt kısma gelirsek şayet alt kısımda da görmüş olduğunuz gibi skatezlerimiz gözüküyor ama maalesef bu skatezler de gene ince skatezler geliştirildiği iddia ediliyor ama yapısal açıdan baktığımızda şöyle de jelatinini kaldırayım. Yani herhangi bir gelişme söz konusu değil. Oldukça ince skatezler. Gene ben kısa süre sonra Wright'tan cam skatez olan bunları satın almam gerekecek. Yapacak bir şey yok. Logitech maalesef bunda neden rakiplerine inatla bir geliştirmeye gitmedi? Ben hala anlam veremiyorum arkadaşlar. Yani cam skatezler çıktı. Daha farklı kaydırma yüzeyi, daha aktif olan skatezler çıktı. Sonuçta bir F P S oyuncu mouse'u gerçekleştiriyorsun. Ama neden bu şekildesi bilemiyorum. Eskisiyle mukayese etmek gerekirse yan cepheden şöyle bir bakalım. Bakın burada da mesela zaman içerisindeki şu oyuktaki parlamayı görüyorsunuz. Bu birinci nesil. Eskisine bakıldığı zaman şu tuşlarda ergonomik açıdan bazı değişiklikler fark ediliyor gibi ama çok da dikkate değer bir şey yok açıkçası. Hemen alt tarafını da mukayese edelim tekrardan. Evet sevgili dostlar, ufak bir elektrik kesintisi problemi olunca haliyle U P S'e geçmem gerekti. Bu yüzden de bir atlama olmuş olabilir bu kısımda. Ha, neden böyle oldu diye lütfen <laughs> söylemeyin. Evet, dongle'ımız burada. Yani bir önceki nesildekinde aynı, yalnız e, Bluetooth modülü için epey bir değişikliğe gidilmiş. Şu şekilde de size göstereyim. Bir önceki nesli de göstermek istiyorum sizlere. Bakın bu da zaten bir önceki nesil. Oldukça büyük bir dongle'la karşı karşıyayız. Tabii ki iyileştirmeler yapılmamış mı? Sadece iyileştiriyorsunuz diyeceksiniz. Hayır, iyileştirmeler yapılmış. Daha kısa bir tepkime süresinde bir M S'e yakın bir tepkime süresi farklılığı var. F P S oyunlarında da bu bizi evet oldukça etkiler. Ama dediğim gibi benim burada şu yapının değişmesini, materyalinin değişmesini, parlamayan, iz bırakmayan, parmak izi bırakmayan bir gövde tasarımına geçmelerini beklerdim. Skatezler gene gerçekten rezil skatezler var üstünde. Doğruya doğru konuşayım, bu da yeterli değil.
Şu dangılımızı hemen kaldıralım. Kutu içeriğinden herhangi bir farklılık halen söz konusu değil. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi U P S, e, U S B kablosu çıkıyor. Düzeltiyorum. U S B kablosundan da gerektiğinde Logitech Gaming Software üzerinden, e, modelimizin güncellemesini gerçekleştirebiliyoruz. Hemen şöyle bir hızlıca açayım. Evet, bir tane de bakın. Kendi üzerinde mevcut skatezi yer alan şu şekilde bir kapak çıkıyor. Bu kapağı kullanmanızı tavsiye ederim. Yani şuradaki mevcut kapağı çıkartıp aynı zamanda dangle'ınızı da buraya isterseniz koyabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanmanızda daha büyük bir fayda var. Ben hiçbir zaman şunu kullanmadım arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunun haricinde bir tane bir ucu Type-C, öbür ucu U S B olan kablomuz çıkıyor. Evet, diğer model, modelle mukayese ettiğimizde bu farklılığı gözlemleyebiliyoruz. O T G kablo girişiyle görmüş olduğunuz gibi şarj oluyordu. Burada ise artık sonunda evrensele dönmeye başlayan Type-C'ye geçişi sağlamışlar. Artık birçok elektronik cihazda Type-C ile şarj olmayı, Type-C ile bağlantıyı bekliyorum. Bu güzel bir yenilik olmuş kesinlikle. Artık ben bu O T G dediğimiz şu bağlantının hiçbir cihazda görmek istemiyorum. İstiyorum ki tüm cihazlarımız Type-C'ye geçişi sağlasın. Bunun haricinde kutu içeriğinden ne çıktı? Şöyle bir bakalım. Evet. Bunları bir önceki nesilde doğruya doğru kullanmadım arkadaşlar. Bu yüzden yorum yapamayacağım. Şu şekilde de bakarsanız şayet şöyle bir gövdesini arzu ederseniz kaplamak ve olası parlama, ayrıyeten yüzey kaydırmanın önüne geçmek için bunları kullanabilirsiniz. Ama ben bunları hiç kullanmadığım için birinci nesilde de bir değerlendirme yapamayacağım. Doğru olmaz. Kullanmadığım halde bir sorun yaşadım mı? Hayır, bir sorun yaşamadım. Ama alacak olsam açık konuşayım, buna Wright'tan e, skatezine satın alırken üstündeki de görmüş olduğunuz gibi gripi oradan satın alırım. Kesinlikle kalkıp bunları kullanacağımı düşünmüyorum. Bunun haricinde de kutu içeriğinde kayda değer herhangi bir şey kalmadı. Tabii ki şimdi hemen bir hassas terazi getireyim. Çünkü ağırlık konusunda bir geliştirmeler var ve bunun akabinde şarj süresinde de kullanım süresinde de geliştirmeler var. Hemen bunlara bir değinelim. Evet, birazcık daha teknik konulara değinmek istiyorum. Birinci nesil görmüş olduğunuz gibi skatezlerden belli. Bıraktığım zaman birinci neslin ağırlığı altmış üç gram. Tabii kameradan ne kadar seçiliyor o tartışılır. İkinci nesilde ise bu ağırlık altmış grama çekilmiş. Evet, aynen söylenmiş olduğu gibi veriler tamamen doğru ve şeffaf. altmış grama çekilmiş. Tabii burada biz şunu mukayese ediyoruz. Ağırlık değişti, teknik bazı detaylar değişti ama bu ağırlığın değişmesinde bataryadan yana bir kaybımız var mı? Hayır, bataryadan yana bir kaybımız kesinlikle yok. Birinci nesil bize yetmiş saatlik bir kullanım ömrü vaat ediyorken ikinci nesil doksan beş saatlik bir kullanım ömrü vaat ediyor. Yani batarya kısmından herhangi bir kaybımız yok. Tam tersi yapılan donanımsal ve yazılımsal iyileştirmeler ile kullanım süresi daha fazla arttırılmış. Teknik detaylardan tamamen artık ikinci nesil üzerinden şöyle yanaştırayım sizlere. Tamamen ikinci nesil üzerinden bir teknik verileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle birinci nesilde aynı Hero sensör kullanılıyor ikinci nesil gibi. Ama birinci nesil yirmi beş bin altı yüz D P I, dört yüz I P S ve bin hertz'de çalışıyor. A R M otuz iki bit olarak bir işlemciye sahip. Aynısı A R M otuz iki bit ikinci nesilde de mevcut arkadaşlar. Bu açıda bir değişiklik yok. Ama ikinci nesile gelmiş olduğumuz zaman yirmi beş bin altı yüz olan D P I'miz otuz iki bin D P I'ye çıkıyor ve bin hertz olan iletişimimizde iki bin hertz'e yükseliyor. Gene A R M otuz iki bit kullanılıyor. Bu teknik verileri de sizinle paylaşmak isterim. Buradaki Hero sensörü ise iyileştirilmiş olan Hero iki sensör olarak geçmekte. Şimdi kısa bir oyun denemesiyle de tabii ki bunu bir değerlendirelim. Sizlere de şeffaf bir içerik olsun istiyorum. Evet, şimdi bir önceki nesilde olmayan bazı özellikler gelmiş. Onları da sizinle paylaşayım. Öncelikle ufak bir yazılım güncellemesi istedi. Bu yazılım güncellemesiyle bir yenilik katılmış. Bunun geçişi yapıldı. Görmüş olduğunuz gibi D P I ayarları haricinde birçok menüde ayar mevcut. Buradan daha ince ayarlar yapabiliyoruz. Birinci nesle nazaran ikinci nesilde buradaki Logitech Gaming Software uygulamasına daha fazla yenilik eklenmiş, daha fazla kişisel yapılandırma gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi bir oyunda da sizlerle bunun denemesini hemen gerçekleştirmek istiyorum. Yani bir kullanıcı olarak birinci nesilden ikinci neslin farkını hissedebilecek miyim? Ben de açıkçası merak ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci nesil olan Superlight iki mouse'umuzu Valorant'ta denemesini gerçekleştiriyorum. Bir ölüm kalım savaşı açtım. Bu haritayı da hiç bilmiyorum. Bu harita hakkında yorumlarınız nelerdir? Benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız memnun olurum. Dün gece çok kısa bir deneme şansım oldu ama bana çok karışık geldi açıkçası. Ama şansımıza da bu harita çıktı. Yapacak bir şey yok. Aha, aşağı düştü. Çok enteresan bir harita açtılar. Oldukça rahat. Ama dediğim gibi kesinlikle üzerindeki skatezlerle bu iş olmaz. Yani bu skatezleri neden ısrarla geliştirmediler bilmiyorum. Cam skatezlerle birinci nesilde çok daha rahat kayabiliyordum. Aynı Sense, aynı sekiz yüz D P I ile. Ama bunda maalesef öyle değil. Çıkmayacağım mı?
Çık diye bekliyorum. <laughs> Ama oldukça oldukça rahat, evet. Ama dediğim gibi kesinlikle skatezleri değiştirin. Skatezleri değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Ekran neden böyle derseniz Samsung'un G dokuz O L E D ekranını kullanıyorum. otuz ikiye dokuz bir ekran olduğu için bu oyun desteklemiyor. O yüzden de böyle bir ortada yirmi yedi inçlik bir monitör gibi davranıyor. Ama mouse oldukça rahat. Daha çok da içeriği uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde H S atabiliyorum. İlk işim tabii ki geçici bir süre daha bu şekilde kullanıp sonrasında bu skatezleri değiştirmek olacaktır. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında sorularınızı her daim sorabilirsiniz. Çünkü bir dönem, bir iki sene belki de aktif olarak bu mouse'u kullanmaya devam edeceğim. Benden anlık olarak gün içerisinde, e, sorularınıza da cevap alabilirsiniz. Bir sonraki içeriğimde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.